Gün doğmadan başlayan bir devinimin içindeydi bizim hikayemiz. Çeşit çeşit, renk renk. Bazen aydınlık, bazen hüzünlü ama hep canlı ve biteviye. Öyle olduğunu sanıyorduk. Hep böyle devam edecek vehmine kapılmıştık. Günün birinde düşünmeksizin, acımaksızın, utanmaksızın kocaman yüksek duvarların ardında kala kaldık. Şimdilerde evlerimizde oturuyor, hikayeler fısıldıyoruz kulaktan kulağa. Beynimizi kemirse de sorular, yoksunlaşmadı umutlarımız. Oysa yapacak ne çok şey vardı dışarıda. Fark etmedik önceden. Duvarların berisine düşmeden, sezdirmeden dünyanın dışında bıraktılar bizi. Şimdi içerideyiz. Peki dışarıdayken yok muydu içeriye dair hayallerimiz? Hesaplarımız, sözlerimiz, umutlarımız? Daha çok dinlemeyi yüreğimizin sesini, en yakınımızdakilerle olan mesafeleri kaldırmayı, okumayı, düşünmeyi, yazmayı, dilimizde olan sevgiyi içtenlikle hissetmeyi, çocuklarla sarmaş dolaş olmayı, saatler süren sohbetleri, sıradan da olsa sırf birlikte yapıldığı için güzelleşen etkinlikleri, hayvanların ve bitkilerin dilinden konuşmayı, tozlu kutulardan çıkan hatıraların, hatıralarda kalanların bıraktığı izlerin peşinden gitmeyi, nefes almayı ve yaşamayı istemedik mi hiç? İnsan biriktirir. Dışarıda telaşla koştururken de, evde kala kala içerlediğinde de. Evet, kötü bir şey uzakta olmak, dostlardan, sevdiğimiz insanlardan, yasaklanmak çoğu şeye, bizi tamamlayan, arındıran ama bir insanı insan kılan biraz da acılardır. Yıkılmayacağız bugünler geçerken. Onurlu, güzel günlerin habercileri yine bizleriz. Bağrımızda bir inci gibi büyüyüp gelişmektedir umut. Evde kal. Bayram olsun geleceğimiz. Nif Organik, toprağa hayat, hayata değer katar.